Командир, мы не будем захватить свою позицию. Что мы будем делать? Мы будем отступать на Мексику. Все на корабли. Мы идем на Мексику. Dun dun dun. Dı Abiler hoş geldiniz. Bugün Troçki Meksikası oynayacağız. Bayağı istediğiniz bir yoldu. Ben de dedim artık zamanı geldi. Bu arada ilk defa böyle adam akıllı bir yol haritası düşündüm kanal için. Normalde dört bin aboneye kadar bir hedefim vardı ama birazcık hızlı büyüyoruz sanki. Bu yüzden yıl içinde on bin abone olmayı planlıyorum abi. Yani on bin abone olmam için kanala abone olup beni mutlu ederseniz ben de sizi <laughs> böyle mutlu ederim Troçki videosuyla. İlk defa Meksika oynayacağım. Bu yüzden eee, galiba bir tane generali hapsetmek zorundayız. Edelim. Şimdi yani yetişebilecek miyiz bilmiyorum. Galiba hani iç savaş çıkarmaz herhalde ya. Failed diyor ama yani tutuklarsak kaldırıyormuş bu şeyi. I Dea'yı. I D A diyorum. Neydi bunların adı ya? Spirit. Tamam. Şimdi generali tutukladık. Artık yavaştan devrim fokuslarımıza gidebiliriz. O Stalin'den intikamımı alacağım abi. Hem de öyle böyle almayacağım. Bizi Odessa'dan Meksika'ya sürmenin cezasını çekecek. Devrimci kadınlar diyerek kadınlara sivil fabrika inşa ettirebiliyormuşuz abi Fokus'tan. Daha ne olsun ya? İşe yarasınlar. Aha. İşte Veracruz limanına ulaştı. Diyoruz ki sana iş vereceğiz Troçki. Artık bizdesin. Odessa'dan buraya ta uzun bir yol çekti ve sonunda geldi. Şimdi Red Shirts'e gidiyoruz. İtalya'da ambargoyu uyguluyoruz. Mal. Abi bu arada destekleriniz için teşekkür ederim tekrardan. Abone olan, yorum yapan herkes için. Şimdi komünist olmamız için birazcık beklememiz lazım. Bu sürede de orduyu kontrol etmek yerine ekonomi gidek ya. Ekonomi yolundan anladığım kadarıyla s- bu taraftan giderseniz daha hızlı komünist oluyorsunuz. Biz de tabii ki onu yapacağız. Ayrıyetten işçi şartlarımızı da birazcık iyileştireceğiz. Çünkü Yani komünist bir devlet ne yapar? İşçilerini güçlendirir. İşçilerinin arkasında durur. Biz de öyle yapacağız. Daha komünist değiliz ama. Komünist desteğimiz yüzde otuzu geçtiği için, gerçi yüzde bunu yapsak yapabiliyor muyuz bu şeyi? Bilmediğim için abi ilk defa oynuyorum. Buradan da komünist advisorlarımızdan birini aldık. Anladığım kadarıyla buradan alt yere rushlayacağız. Çünkü işgal yapmamız lazım. İşgal değil, özgürleştirme. Kapitalizmden kurtaracağız dostlarımızı. Bu arada stabilitenizi altmışa kadar tutmaya çalışın, yoksa iç savaş yiyorsunuz. Hiç istemeyeceğiniz bir iç savaş. Trotsky'yi de başa getirebiliriz artık komünist devrimle. Adamımız geldi abi başa. Hem askeriyenin başında hem de ülkenin başında. Şimdi buradan direkt aşağıya rushlayacağız anladığım kadarıyla. Trotsky sayesinde e, Justify War Goal süremiz nedense çok düştü. Eksi elli veriyor da neden veriyor bulamadım. Ee, ha politik power olarak yani şey yapıyormuş. Düşürüyormuş. Sıkıntı değil. elli güne giriyoruz Gua- Guatemala'ya. Biz de Fransa ile arayı geliştireceğim bu arada. Sovyet bizi niye <laughs> sevmiyor? Niye acaba? Yani sırasına da gelecek Stalin. Şimdi Honduras'a da Justify atıyorum. kırk beş güne geliyor. Guatemala'ya savaş ilan ettim. Agresife alacağım. Zaten karşı gelebilecek herhangi bir ülke yok bizim askeri gücümüze. Amerika hariç. Sıra <clears throat> Honduras'ta. Sonra El Salvador'da. Hızlıca ilerliyoruz abi. Trotsky Meksika ordusunun karşısında hiçbir şey duramaz. Oğlum bunlar Odessa'dan gelmiş savaşçı ruhlu adamlar. Sizden mi korkacağız Honduras? Yani El Salvador'da faşist bir devlet olduğu için kimse bir şey demez herhalde. El Salvador'a da müdahale ediyoruz. Sonra Nikaragua'da sıra. O Last Stand spamlarsam ben de Force Attack spamlarım ama. Nikaragua'ya da müdahale ediyoruz. Sonra sıra Costa Rica'da. Costa Rica'ya da hızlı bir müdahale. Sıra Panama'da. Panama'ya da müdahalemiz başarılı. Kolombiya'ya da giriyoruz. Hızlı bir şekilde. Force Attack verdik. Direkt bu tile'den yararsak gerisi kolay. Venezuela'ya da gireceğiz. Abi Division'lar da şu şekil bu arada. Amerika'yı şaplaklayacak Division'lar.
Ulan seni hiç kurtarmayacak Maduro. Burada A B D var. Şimdi A B D'ye girmek istiyorum ama e, biraz eksiğimiz var lojistikte. Bir de Filipinlere saldırarak gireceğim. kırk beş gün. Ya çok kısa sürüyor girmemiz. O yüzden biraz hazırlanacağız sınırda. Yani bütün ülkenin ekonomisini buna seferber ediyorum. Kamyonumuz var mı ya? Kamyon olmazsa sıkıntı yaşayacağız. Military fa- basmaya da dönelim bu arada. Yani acilinden dönmemiz lazım. Filipinlere Justify atıyorum abi ya. Geç kalmayalım. <laughs> Dünkü gibi. Abi o zaman açıyorum Amerika'ya savaşı. Buraya da bir komutan verip force atakla keselim şunları. Amerika bize saldırıyor. Eliza girdi ama. Yani. Gel de sövme şimdi ya. Biz de Aksis'e gireriz. Biz de Aksis'e gireriz. Amerika cephesinde çok hızlı ilerliyoruz da. Çıkarma attığı yere bak ya. Abi şaka mısın <laughs> sen ya? Yani şu siktiğimin İngilizleri yüzünden yine bir save gitmek üzere. Çıkarma da yedik. Ama sıkıntı yok. Savunacağız, saldıracağız. Abi ben buradan vermem bu eli ya. Yani vermemem lazım. <laughs> beş bin saat oy dördüm var ya. Yani hiç hiçbir şey yapmıyorlar ya. Hiçbir şey. Japon yardım etti ya. As ya. <laughs> Oğlum aynen Norveçliler çıkıyor artık. Ulan Grönland'ı bile bir askerle savunuyorsunuz ya. Bana mı kalkıyor yani? Öyleymiş. Trotsky seçimi tekrardan kazandı. Yani bir on yıl boyunca da Güney Amerika ülkesi oynamayacağım ya. Vallahi çok stresli ya. Japonlar da Sovyetlerle savaşıyor bu arada. Ne ala memleket ya. Yani biz giremeden düşerse çok üzülürüm Stalin. Abi bugün bu videoyla ne anladınız? Meksika ile değil Venezuela ile alın abi Amerika'yı. Gerçekten öyle yapın. Daha kolay. Lan keşke Sovyet'e girip öyle girseymişim Amerika'ya ya. Hani askeri kalmadı Amerika'nın neredeyse de bu sefer adamları tutuyor Amerika'yı. Çok zaman kaybettik ya. Yani ben alıyorum. Adamlar arkadan geri çıkıyor. Vallahi şu an kapayıp oyunu Phasmophobia oynamaya gideceğim ya. Abi daha demin bir rüya gördünüz. Ben dahil herkes bir rüya gördü. Hiçbir şey olmadı. Amerika'ya falan saldırmadık. Bizim derdimiz Amerika ile değil.
Bizim derdimiz bu adamla. Savaş ilan ediyorum abi ben bu adama. Öyle savaşacağız yani. Alman girene kadar. Japon da girdi bir yandan. Ama biz Aksis'e gireceğiz. Alman da girdi savaşa. Tüm orduyu yığacağız abi Sovyetlere. Acıma yok. Ülkemize geri döneceğiz. Bizim çocuklar gidene kadar savaş bitti ya. Oğlum azıcık daha hızlı gitsenize. Tamam. Ordumuz gidiyor abi. Ordu yerleşti. Line atağı verebiliriz. Yani A C S tekrardan geri gelen şanlı Rus askerleri ülkesini geri alıyor abi. Moskova'ya doğru bir harekat başlatıyoruz. Geldiğimiz yere geri geleceğiz. Önümüzde hiçbir şey duramıyor abi. yüzde otuz bir savaş participation'ımız var. Alman'dan çok katkıda bulunduk savaşa. Çünkü ta bin dokuz yüz otuz altıdan beri aslında savaşıyoruz biz bu Stalin'le. Bizim olan şehre tekrardan girdik abi. Şu ismini anmak istemediğim şehre gidiyoruz. O şehrin ismi artık Trotskygrad olacak. Bundan sonra böyle. Bundan sonra böyle bilinsin. Meksika hükümeti diyor ki Stalin bacısınız. Division'lar da böyle bu arada, göstermeyi unutmuşum. Doktrinler de böyle. Okey de okey yani. yüzde elli bizim toprakları. Bakü'ye de girelim. Bakü'ye de Meksika askeri girecek. Her Bakü'yü aldığımda yaptığım gibi Azerbaycan'dan izleyen kardeşlere salam. Salamlar bolsun. Leningrad'a da giriyoruz. Eski yoldaş Lenin ölmeden önce zaten Stalin adlı eşeği başa geçirmememizi söylemişti ama yapamadık. Bu sefer onun da ruhunu anacağız. Rusya'nın eski şehri olan Kazan'a da giriyoruz. Tam bir öğrenci şehridir kendisi. Bu arada size videomuzun, e, asıl konusu olan Trotsky hakkında birkaç küçük bilgi vereyim. Bu adamın adı aslında Trotsky değil, Lev Davidovich. Zaten Davidovich'ten anlıyorsunuz Yahudi olduğunu. Sürgün hayatında İstanbul'da yaşamışlığı var. Boğaz manzaralı bir villamsı bir yerde kalıyor. Bizzat aslında Lenin'den sonra Sovyetler Birliği'nin başına geçecek kişidir kendisi. Ordunun komiseri iç savaş döneminde orduyu reforme eden kişilerden biridir. Mikhail Tukhachevski'nin yanında bir reformisttir aslında Kızıl Ordu için.
Ve ülkenin aslında varisiydi Lenin'den sonra ama bilin bakalım hangi eşek Stalin, Stalin diyorum. <laughs> E, Trotsky'yi ortadan kaldırdı. İsmini söylemeyeceğim. Siz söylersiniz yorumlarda. Bu arada Victoria üç ve E U dört serisi gelecek kanala büyük ihtimalle. Üşenmezsem. Ya Amerika atacağım ya da Rusya atacağım. İkisinden biri. Ne zaman gelir bilmiyorum ama sadece gelecek. Bir ara gelecek işte. Abi barış konferansı modu sayesinde de hiçbir toprak kaptırmadan ülkemize geri döndük. Yani böyleydi. İntikamımızı aldık Trotsky olarak. İzlediğiniz için teşekkür ederim abi. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle o zaman. Hoşça kalın.